Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. İrade gücü yüzüğümüzün bir dakikası kaldı. Şöyle yirmi dört tane aldım. Okey. Paramız bitti. Şimdi bakalım çıkarabilecek miyiz? Güzel. Belki antika yakıt çıkar. İlk on ikiden çıkmadı. Çıkmadı. Çıktı. Yontulmuş safir. Ender elmas. Yok. Antika Onyx. Ender Onyx. Ben bunları bir deneyeyim. Ondan sonra bakalım. Evet arkadaşlar, şunları beraber deneyelim. Onyx'i vurdum. Onyx geçti. Safir. Başka da yok. Bir tane antika Onyx oldu. Bunları satayım. Bunların parasıyla gümüş okey alayım. on ikisi bir ondan tekrar bir tane daha aldım. Bakalım bunlardan çıkacak mı? Onyx'ler satılmadı daha. Gerçekten bu mu çıkıyor bunun içinden ya? Gene çıkmadı. Gene çıkmadı. Bakalım bundan ne çıkacak? Yontulmuş yeşim. Ender safir. Bakalım deneyebiliyorsak deneyelim. Antika yeşim mi? Antika yeşim mi çıktı? Yok. Antika yeşim ne zaman çıktı ya? Yontulmuş yeşim. Deneyelim arkadaşlar. Yeşim varmış. Denedik. Geçmedi. Yeşimi de atayım ben pazara. Tamam, inşallah satılırlar. Arkadaşlar aldık bir yirmi dört tane daha. Bakalım bahtımız nasıl ilerleyecek. Şansımız, kaderimiz. Aha da çıktı. Evet, bunlar da satılır. Arkadaşlar eldivenimiz biteceği için Vatanama, Yıldırım'a geldim. Burada birkaç tane eldiven düşürelim. Eldivenimizin de süresi bitti. Ondan sonra yan çarlarımdan kor görevlerini yapacağım. Bundan sonra günlük standart farmımı yapmaya başlayacağım. Razador keseceğim. Razador kesimlerini de size ufak ufak parça parça halde göstereceğim. Bakalım bunu keselim hızlıca. Daha hızlandıralım hatta.
Beraber keselim. Bundan sonrakileri ben tek başıma keserim. Şöyle. Arkadaşlar. Gerçekten bana bunu mu atıyorsun? Neyse. Olmadı. Şeye çıkarım. Büyülü ormana çıkarım. Devam. Arkadaşlar bir tane daha bulduk metin. Bunu da hızlıdan tokatlıyoruz. Bu arada peti çıkarttım sonunda. Petin çıkarılışını da birazdan araya sokarım. Araya eklerim. Bakalım ne alabildik mi eldiven. Gene yok. Evet. Gözlerim gözlükle bile zor görüyorum. Ben birkaç tane daha düşüreyim, ondan sonra şey yapalım. Kor görevlerimi yapayım. Devam edelim. Sonunda çıkarttım ya. Bir metin daha patlıyor arkadaşlar. Taş devrinden beri Metin iki oynadığım için şu ileriden buradaki metni gördüm. Buraya gelince de onu gördüm. Ruh taşını alalım. Taşı bir M olmuş. Tecrübe yüzünü alalım. Evet, alalım. Başka başka başka. Ben bunları da alıyorum. Efsunlu var mı diye bakıyorum. Yoksa pete yediriyorum. Bu şekilde pet de kasılmış oluyor. Başka bir şey yok. Evet. Evet, bu metin de kesiliyor arkadaşlar. Bakalım bundan ne atacak. Ha. Dörde bastık. Bir bir M daha. B K. Bir M daha. Kağıdı var. Önceki videoda söylediğim gibi ben bu böcek çanlarını falan topluyorum. on yarıl çıksa para eder. Bunları siz de toplayın bakın. Yoksa petinize yedirirsiniz. Zor bir şey değil. Gelmişken Polyphemus bulduk. Onu da keselim dedik. Bakalım belki bize cesaret pelerini atar. Çok fazla gereksiz item atıyor. O yüzden toplayalım. Attığını göremiyoruz.
Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Cirit de atmamış. Evet, cirit. Bakalım sandığından. Yok. Arkadaşlar dünden beri bekçi bulmakta sorun yaşıyorum. Bekçiyi bulduğum yere bakın. En altta buldum bekçi. Ormana girelim. Ormanda düşürelim bir beş on tane eldiveni. İşime bakayım. Sonra devam edelim. Kostümlerim yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. elli dört rüzgarla burada metin kesiyoruz. Şu an bizi zorlamıyor ama bakalım zorlayacak mı? Biraz. Biraz zorluyor fazladan yanında rahip çıkınca. Ben de çalamıyoruz. Ölmek istemiyorum. Biraz üç çıktı, beş mi? Eldiveni çıktı. Bunların hepsini toplamam gerekecek eldiveni falan alabilmek için. Belki metinde görüşürüz. Bu metnimize patlıyor. Ben de size hep düşük bütçeli şeyler gösteriyor gibi oluyorum ama elli rüzgarla da kesiliyor yani burada metin. Evet arkadaşlar, bir metin daha patlıyor. Bir tane daha kestim ben. Atmadığı için bir şey göstermedim. Bakalım bundan aldık mı bir şeyler. Tekrar bakalım. Parmak darbesi. Eldiven yok. Kağıdı var. Bir metnimiz daha patlayacak şimdi. Otomatik avdaki arkadaşa düşmez umarım. <clears throat> Bize de düşmedi. Eldiven takmayı ben gene unuttum. Eldiven tak. Devam edelim. Arkadaşlar on iki tane eldiven düşürdük. Bu eldivenleri düşürürken bir tane hava kılıcı B K, bir tane dehşet B K düşürdük. Şimdi burada farm yapmadan da dolaşarak da para kasabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi nasıl diyeceksiniz? İmhacılardan titan dioksit atıyor. Titan dioksitin piyasadaki par ederi bir buçuk won'la iki won arası. Prens üç atıyor. Attığını gördünüz az önce. Mutluluk yelpazesi atıyor artı beş, sağda solda toplayabilirsiniz. Otomatik avda bir dünya insan var. Bunlardan bu şekilde para kazanabilirsiniz. Kutsama kağıdı var. Ondan sonra gri boyalar var. Ben biriktiriyorum, topluyorum, öyle satıyorum, topluyorum. Mitril atıyorum, mitril iki, iki M. Sağlam ipler falan. Sağlam iplerin onlusu bu arada dokuz M ediyor.
Zodiac basarken falan istiyor. Bunları toplayarak da para kasabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da kolay bir para kasma. Hiçbir şey yapmaz. Sağa sola dolaşarak, toplayarak para, para kasabilirsiniz. Aynı şekilde sürgünde de pet maması toplayarak para kasabilirsiniz. Sürgünde pet maması toplayarak para kastığım bir video daha yapacağım size. Ne kadar kazanabiliriz diye. Şimdi ben Razador'a geçeyim. Kesim zamanında gösteririm size de. Razador'a geldik arkadaşlar. Az bir canı kaldı, ölüyor. Can sıfırdan döndü. Normalde dönmüyor sıfırdan. Bazen yapıyor böyle dangalak. Sıfır dönünce bekletiyor bizi bir saniye. Bir şey de olmuyor yani. Bir olmuyor. dört, beş, altı, yedi değil. dört bunda var. dört de bunda var. sekiz tane attı. Petimizi yollayalım. Normal şartlarda ben açmıyorum bunu. Geçen videoda açtım. Koymayı unuttum. Aşağı inelim, açalım bunları. Evet, beraber açalım bunları arkadaşlar. Havalı çelik yay. Buradan bilgiyi açalım. Yani, yani. Tanrı bilgisi. Büyük ihtimalle zarar edeceğiz gene. Buna da Razador sandığı değil, zarar sandığı arkadaşlar. Full zarar. Bazen eskaza alev atıyor. Bazen de pet kitabı sandığı atıyor. Pet kitabı sandığı seksen M civarında. Alevde ne kadar? on yirmi M falan. Ben şimdi yan çarlarımın korlarını yapacağım. Bir Razador, bir kor, bir Razador, bir kor yapıyorum. O şekilde farmımı yapıyorum. Arkadaşlar Zodiac pençemi artı beşe bastım. Parşömenle altıya deneyeceğiz.
Geçmedi. Öleceksin. Kaçarın yok. Yat. Sen vurduk kafasına, yattı yere. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane, dokuz tane. dokuz tane sandık aldık. Allah bereket versin. dokuz sandık beş buçuk M'den beş M falan yok. beş değil. elli M yapıyor tam olarak. Yanında Prens uç attı bir tane. Bir tane de kutsama kağıdı attı. altmış M falan bir tur. Yat. Bir tur daha kesiyoruz arkadaşlar Razador'u beraber. Buradan sonrasını tık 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 böyle on saniyelik on saniyelik göstererek koyacağım. Seri halinde. Bugün Ayışığı etkinliği var. Ayışığı etkinliğine katılacağım yan çarımla. Ondan da ufak kesitler gösterebilirim size. Belki. Göstermezsem de son zamanlarına göstereyim. Böyle yüksek şeyli bir çarım yok. Ufak tefek bir çarım var. Onunla beraber yapacağım. iki yüz iki yüz elli sandık kassam yeter benim için. Evet arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi gene Razador'dayız. Sonucu diyelim beş dakika kaldı. Şuradan şamanla Razador alıp geleyim. Niye bu kadar uzun sürdü bu Razador? Çünkü Ayışığı kastık. Gördüğünüz gibi Ayışığı etkinliği var. Ayışığı etkinliğine Razador'da katıldık. Yani Razador'ları da görebilirsiniz şöyle isimleri açtığım zaman. Bu çektiğim slotlarla beraber gelen ayışıkları. Size bir turda ne kadar ayışığı kastığımı da göstereceğim şimdi. Bunları da toplayayım. Okey. Niye sadece onları topladı derseniz yağma kartı etkinleştirdim. Şurada bir turda kastığım ay ışıklarını görebilirsiniz arkadaşlar. yüz kırk yedi tane şu an ay ışığı kastık.
Şeyde sıkıntı yarattılar bana. Pek sağlam bir çarım olmadığı için altmış bir çarım. Belki ay ışığına kadar sağlam bir ay ışığı çarı yapacağım, savaşçı. Sonra bir de üç tane skill yapıyor. iki saat uğraşıyor duruyor. Sura'yla zor oluyor birilerini kesmek. Güzel bir savaşçı ayarlayacağım. Bir dahaki ay ışığında affetmeyeceğim. Yazıyorum bu bana K S atanları falan da. Halledeceğim onları da. Sorun yok yani. yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz oldu. Kesilirsin inşallah. He? Bu da bitmiş. O kadar uzun sürede. yüz elli tane oldu. Allah bereket versin. Kısa günün kârı. Tabii saat şu an on. on buçukta tekrar gireceğim. on buçukta girince on bir buçuğa kadar tekrar katacağım. Öl artık be. Allah. Kritik veremeden öldü şu an. Neyse. Canımı sıkıyorsun. O kadar. Canımı sıkıyorsun. Yat oğlum yere. Yat oğlum. Bana birkaç tane ay ışığı daha vermek için ölmedi. Yoksa çoktan ölür. Kesemiyormuşum şimdi. Aha. üç dakika kaldı. Kestik ya, sıkıntı yok. İlk girdiğimde Razador'u kesmeye arkadaşımla beraber elli dakika uğraşmıştık. elli. Tam elli dakika. Ondan sonra dedim ki bunun olacağı yok. Tam buralardan da dönmüştü canım. Dedim bunun olacağı yok. Biz çıkalım gidelim. Ondan sonra çıkmıştık. Hatta üç tane de şamanda varmış arkadaşlar. Kaç oldu yani? yüz elli sekiz tane. Şöyle atayım. yüz elli sekiz tane kastım. Allah bereket versin. Bunları açacağım videonun sonunda. Ne kadar şey çıktığını da göreceğiz. Parşömen, büyülü bakır falan. Bir öbür Razador'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu da son Razador turumuz. Ayışığı etkinliği dahilinde. Ayışığı etkinliği bitti.
Bir turda pelerin bitti. O yüzden az düşürdüm. Yarım saatte bekleme süresi girince iki yüz yirmi sekiz tane anca şey yaptık. Düşürebildik. Ben bunları açacağım. Kaç tane parşömen çıkar? Tahminlerinizi yoruma alabilirim. Açıp geleceğim şimdi ayışı sandıklarını. Envantere dönüşenler öyle gelirim. Evet arkadaşlar, açtım sandıkları. Burada on dört tane kutlama küresi var. Dördüncü envanteri aldım ben ilk yirmiliyi açtıktan sonra. on altı tane parşömen çıkmış. on beş tane büyülü bakır çıkmış. on tane de zen fasulyesi çıkmış. Ayrıyetten altı tane vardı. dokuz tane de kutlama kağıdı çıkmış. on sekiz M burası. doksan M de burası. Bir ondan fazla geri getirisi olmuş bize. Bunları satıp bunu tamamlayıp bir iki yüzü daha açacağım. seksen tane daha açtım arkadaşlar. iki yüz yapmadım. beş tane bakır çıktı. yedi tane de bundan çıktı. Parşömen çıktı. beş tane de zen fasulyesi çıktı. Çok az çıktı bu sefer. Bunları temizleyeyim. Ondan sonra devam edelim videomuza. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Videonun bu kısmında sizden bir çekilişten bahsetmek istiyorum. Fazla bir para kazanamadığımız için oyunda elli hep kupon çekilişi yapacağım bir tane. İlerleyen zamanlarda tabii ki bu artabilir. Yoruma katılıyorum yazıp linkinizi yazın. Videoyu beğenip abone olursanız da çok güzel olur. Bu şekilde katılmış olursunuz. Öbürkü videoda çekilişin sonucunu açıklayacağım.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız da çok mutlu edersiniz beni. Hepinize iyi günler.